Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Mayıs 2020 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Yöneticiniz Satürn'ün Mart ayının sonunda Kova burcuna girmesiyle sizin için de yepyeni bir sayfa açıldı ve bütün dikkatiniz duygusal ve finansal güvenlik konularına kaydı. Mayıs ayının başında Boğa'daki Güneş sizi konforlu bölgenizin dışına çıkmaya zorlayabilir. 4 Mayıs'ta Güneş'in Merkür'le kavuşumunun ardından 3 gün sonra Akrep Dolunay'ıyla beraber biraz daha içselleşebilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmaya gayret gösterirken ya da amaçlarınızı gerçekleştirirken çevrenizdeki insanlardan ya da arkadaşlarınızdan onaylanma ihtiyacınızdan vazgeçmenizi isteyen bir döngünün sonundasınız. Satürn'ün yaptığı geri hareket mali durumunuzu, bütçenizi, taahhütlerinizi, zaman ve paranızı, enerjinizi, nereye yatırım yaptığınızı yeniden değerlendirmek için büyük bir şanstır. 11 Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'na girecek ve ertesi gün Mars iletişim sektörünüz olan Balık Burcu'na ilerleyecek ve ardından Venüs İkizler'de geri dönüş hareketini yapacak. Ve bu da size hayatınızı, işinizi, günlük rutinlerinizi ve sağlığınızı yeniden gözden geçirme ve yaşam kalitenize yatırım yapma ve her şeyden önce kendinize öncelik verme şansını size sunacaktır. 14'ünde Jüpiter sizin burcunuzda geri harekette olacak. Bu da kendinizi tekrar keşfetmek için muhteşem bir fırsat sunacaktır. Aralık 2019'da Jüpiter'in sizin alanınıza girmesinden bu yana oldukça büyüme ve ilerleme kat ettiniz. Elbette bu büyüme bir takım sancılarla gerçekleşti ama artık çok daha deneyimlisiniz. Şimdi ise bilgeliğinizi gerçekleştirme ve kendinizle bütünleşme zamanıdır. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na girmesi ve 2 gün sonra da İkizler Yeni Ayı'nın gerçekleşmesi, işinizde ya da iş yerinizde yükselme ya da yeni bir duruma başlama fırsatını size sunacaktır. Bununla beraber 7 Mayıs'taki Akrep Burcu'ndaki dolunay yine gelir potansiyelinizde pozitif bir etki yaratacaktır. Ay ortasında Satürn, Venüs ve Jüpiter'in geri harekete başlamasıyla eski bir yöneticiniz veya meslektaşınızın size yeni bir pozisyon sunması gündeminize taşınabilir. Jüpiter'in sizin burcunuzda olması bu yıl boyunca size büyük bir koruma sağlayacaktır.
Özellikle 17 Mayıs civarı bütün kapılar sizin için açılabilir. 22 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı ile beraber bir arkadaşınız sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratabilir. Ona kötü sözler sarf etmek yerine dilinizi tutmayı tercih edebilirsiniz. Merkür'ün Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla beraber ayın 27'sinde iş yerindeki problemler kendi kendine çözülüyormuş gibi görünebilir. Bu tarihlerde işle ilgili bir şeylere çok fazla müdahale etmemek ya da müdahil olmamak ve olayların kendi kendine gerçekleşmesine izin vermek yerinde olacaktır. Bu ay boyunca dikkat edilmesi gereken günler 4, 10 ve 22 Mayıs olacaktır. Zorlayıcı günlerse 3, 10, 12, 14 ve 20 Mayıs olacaktır. Videomuzu dinlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haziran 2020 aylık burç yorumlarımızda tekrar görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.